beş kiloluk bidona salatalık turşusu nasıl yapılır? beş kiloluk bidona salatalık turşusu yapmak için gerekli malzemeler: iki buçuk kilo kornişon salatalık, iki yemek kaşığı nohut, bir yemek kaşığı tane karabiber, bir kase ayıklanmış sarımsak, bir demet dereotu, altı yemek kaşığı kalın tuz, dört su bardağı sirke, üç yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı limon tuzu. Yapılışı: bir. Tüm malzemeler temizlenir ve hazır hale getirilir. iki. beş kiloluk bidonun dibine tane karabiber ve nohutun yarısı konulur. üç. Biraz sarımsak atılır. dört. Bir demet dereotunun yarısı da bidonun dibine doldurulur. beş. Salatalıkla yerleştirilmeye başlanır ve aralarına sarımsak atılır. altı. Bidon yere vurularak sıkıca iki parmak kalana kadar doldurulur. yedi. Tuzu, şekeri, sirkesi katılır. sekiz. Kalan nohut ve tane karabiberler atılır. dokuz. Kalan dereotu ile üzeri kapatılır. on. Geri kalanı çeşme suyu ile doldurulur. on bir. Bidon sıkıca kapatılıp içindeki şeker ve tuz eriyene kadar birkaç kez ters yüz edilir. on iki. Serin bir yere bırakılır. İlk üç dört gün taşma ve sızma olabilir. Bunun için altına bir tepsi konulması önerilir. Bir gün sonra sararmaya başlayan turşu bir hafta on gün içinde yenilecek kıvama gelir. Ancak durdukça ekşiyip lezzetleneceği için en az on beş gün bekletilmesi tavsiye edilir. Daha fazla tarif için A'dan Z'ye Yemek Tarifleri adlı kitabımı satın alabilirsiniz. Lütfen bu videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek olmak için teşekkür veya katıl butonunu kullanabilirsiniz.